Merhaba arkadaşlar. Bugünlük sizlerle çok ama çok farklı bir şey yapacağız arkadaşlar. Ee, şimdi benim hiç yapamadığım şöyle bir video vardı. İki şehrimi kıyaslayacağım arkadaşlar. Eski ve yeni şehrimi kıyaslayacağım arkadaşlar. Evet, o zaman başlayalım. Ama başlamadan önce kanala abone olursan, like atarsan videoya öyle başlamana göre. Eğer abone olup like attıysan giriyorum ve videoyu başlatıyorum. üç, iki, bir. Girdim kanka. Evet arkadaşlar. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi şu an bu yeni şehrim arkadaşlar. Gayet normal, güzel. Ee, balon makinesi var. Yok, bu balon makinesi değil. <clears throat> Parti yani. Hem hmm, neydi ismini unuttum. Siz biliyorsunuz inşallah. Evet arkadaşlar. Buraya köprü inşaat etmiştik. Şehrimizi ilk kurarken. Evet. Şehrimiz böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Belediye binası var. Burada hapishane tamamlanamamış. Karakol binası var. Tamam. Her şey normal gibi. Evet. Burada ise bir yapı var. Eski yapı. Burada da benim heykelim var. Burada televizyon var. Ondan sonra şey var. Ee, bu köprü galiba adı ilerliyor. Bakalım. Keskin nişancı bölümü var burada. Burada silahlar var görmüş olduğunuz gibi. Evet. Burası galiba bir site. Site ismi burada yazıyor. Evet. Burası otopark. Küçük ama iade edecek yani, yapacak bir şey yok. Burada buz paten yarışması var. Burada yazlık alanları var. Ve burada da Lamborghini var. Evet. Görmüş olduğunuz gibi yeni yaptığım yapıları tanıtayım. Burada B V M bölümü var. Ya burada B V M motor bisikletleri var. Evet, görünüşü böyle. Ama arkadaşlar, eğer bu modu satın alırsanız vallahi abi bizi dolandırdı diyorsunuz ama binemiyorsunuz. Bakın, dökülüyor. Bin tuşu da gözükmüyor arkadaşlar. Evet, burası Vestel. Artık Vestel'de herhangi bir çalışan yok. Neden diyorsam otomatik sistem var. Ve bunlar da kamera mı bir şey mi? Anlayamadım.
Galiba burası ise arkadaşlar T yazıyor ya. Evet arkadaşlar. Evet, videomuzda sonra açıklarız bunu arkadaşlar sonraki videoda. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada galiba çeşitli çeşitli portallar varmış. Onlara da yani yakın bir zamanda bakacağız. Burada bir heykel var galiba, şu kısmı maalesef gitmiş arkadaşlar. Eğer böyle devam ederse bu heykelin sadece kafasının yarısı gidecek diye düşünüyorum. Bilmiyorum, paslanır mı bir şey mi olur? Burada cami var biliyorsunuz. Burada taş ki... Ay pardon. Aa, vurmasana. Tamam, özür dilerim. Tamam, kabul ettim. Evet, görmüş olduğunuz gibi <clears throat> burada İstiklal Marşı var. Türk bayrağı var. Güzel, normal. Tam ee, Türk alanı, Türk alanı. Evet. Burası okul galiba. Evet. Burada ortaokul yazsa da ilkokul var sadece ve müdür odası var. Hiç kantin yok. Çocuklar da burada şeker yiyor. Okulun içi böyle aslında. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada görmüş olduğunuz gibi evet. Burada çarşı, bir pazarı var. <clears throat> Burası hapishane. Tamamlanamamış. Ama ben tamamlarım arkadaşlar sizin için. Merak etmeyin. Burada ise arabacı var. Ondan sonra arkadaşlar yani bir şey daha gösterirsem kabul, kabul edersiniz diye düşünüyorum. Şuradan. Bakın arkadaşlar. Bunu bir videomla videomda da görmüşsünüzdür. Evet. Görmüş olduğunuz gibi yapı burada. Evet. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi yapı burada. Tarihsel yapı. Ama bayağı uzakmış ha. Ve burada böyle hazineler var. Bu sandıktakileri ben aldım. Bağış yaptım. Ee, neyse arkadaşlar. Biz nereden gitmiştik? Ha? Buradan gitmiştik. Evet arkadaşlar. Şimdi buradaki her şeyi tanıttık. Ve buradaki siz her şeyi görmüşsünüzdür. Müze de var görmüş olduğunuz gibi. Evet, ciddiyim. Yeni şehrimin tamamını gördünüz.
Eğer bu videoya like ve abone istiyorum. Eğer abone olup like atarsan direkt eski şehrime geçeceğim. üç saniye içinde hem de. üç, iki, bir. Evet. Abone olup like attıysan hemen eski şehrime dönüyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi eski şehrime geldim. Ama arkadaşlar haberiniz olsun, şu şunları ilk defa görüyorsanız bunları da eskiden yapmıştım. Görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ı ilk yüklediğimde. Evet arkadaşlar, aslında köylüler bir tek burada yaşıyor. Ciddiyim. Evet, kule ne kadar da uzun. Gördünüz mü? Evet. Burada benim evim var görmüş olduğunuz gibi. Benim kafam var. Evet. Evet arkadaşlar. Burada benim kafam var görmüş olduğunuz gibi. Bakın arkadaşlar. Sizce benziyor muyum arkadaşlar gerçekten de evime? E, yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada güzel olmuş her şey. Normal. Evet. Burada ejderha var. Eskiden köyde ejderha vardı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu ev bana ait. Hmm. Burada Duru Mezarlık isimli bir yer var. Hmm. Burada ölenlerin mezarları var. Evet arkadaşlar. Ölenlerin mezarları var şurada görmüş olduğunuz gibi. Demir var. Demir ne alaka? Demir niye buraya koyduk? Burada Can Botu var, Kenan var, Doruk, Toprak, Alp. Alp ne alaka ya? Eskiden hatırlıyordum da. Alp'i nereden hatırlayayım ya? Evet arkadaşlar, burası ise şehrimizin merkezi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi evet, bu en yüksek kule arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eski şehrimi ne kadar da özlemişim arkadaşlar. Gerçekten de çok güzeldi şehir. <clears throat> Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada köylüler yaşıyor. Eskiden de şehrin, yani eskiden de buranın içi göstermemiştim. Ama size gösteririm arkadaşlar, merak etmeyin. Şunu bir kapatalım. Bunu aslında modül aldım.
Evet. Hemen buradan çıkabiliriz. Burada mezar var. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben burada ölmüşüm ve burada eşyalarım çıktı. Neyse. Bunları atalım. Evet. Bunları atalım. Evet arkadaşlar. Elime bunlar geldi. Neyse. Biz girelim. Bu artık merdiven kullanmak yok, anladınız mı? Ondan sonra bu son model asansör deneyeceksiniz. Bakın saniyeler içerisinde götürüyor ve tabii ki de yaratıcı modda olduğunuz için boğulmuyorsunuz ama hayatta kalma modunda. Eh bilmiyorum. Ve burası işte dövüş alanı. Kuzenlerimle, arkadaşlarımla birlikte eskiden burada dövüşüyorduk. Yani oyunda. Burası galiba ee, hiçbir şey yok. Evet, görmüş olduğunuz gibi kas buraya kadar. Neyse şehrimi gez gezdireyim. Burası yirmi birinci alan. Güzel. Burası ise öbür numaralar var. Şehir böyle. Burası müze arkadaşlar. Netherite kılıç var. Burada da bir ev var. Burada da bir ev daha var. Katlı demek ki. Bu ise galiba diskçi. Disk satıyorlar burada. Evet, burada da ise havuz var. Havuz var. Köylü yüzüyor. Ne haber? Merhaba kanka. Nasılsın? Ya bana bir de kanka diyor ya. Unutmadın mı beni? Unutmadın mı? Hani ben hani Eskişehir'de video çekiyordum ya. Ya pek hatırlamadım ya. Biraz değişmişsin gibi. Neyse gidelim biz. Evet, burada yine numaralar var. Burada yine ev var. Bu sefer lüks. Kocaman. Bakın, fark ettiniz mi? Ben ben olsaydım, ben böyle bir sunucu kurup oynasaydım hayatta kalma modunda kesinlikle bu numarayı seçerdim. Burada da normal evler var. sekizinci haberiniz olsun burada. Evet, görmüş olduğunuz gibi içerisi normal. Evet. beş numaralı, hani eskiden çocukken biz hani bunları yapıyorduk ya. Anladınız? Eskiden biz çok yüksek kuleler yapıyorduk. Siz de dahi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burayı da göstermedim size galiba. Gösteririm. Dur. Aa, yağmur yağıyor. İlk önce gündüz yapak.
Evet. Bakın arkadaşlar. İlk önce şöyle yapacaksınız. Buraya galiba kazdığınızda bilmiyorum artık. Buraya kazdığınızda dur. Şu an köylü burada mı duruyor? Ne haber köylü? Evet. Ya dur bir saniye. Hey bakın arkadaşlar, burası işte galiba gizli bir yermiş. Bir şeymiş galiba arkadaşlar. Burası yani deprem çıkarsa, bu zombiler basarsa şehre, buraya güvenli bir yer yaptık. Dur bir saniye. Ben aslında burada oyunu da bitirmiştim de. Bunlar var. Ben de ilk defa fark ediyorum. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi ise şöyle yapacağız. Çalışıyor mu portal acaba? Göreceğiz, bakacağız. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki olamadı. Eskiden mükemmel çalıştırıyordum ki. Şimdi neden kötü çalıştırıyorum anlayamadım. Neyse. Buraları anlattık. Ve belki arabamla şurayı açıp şehrin dışında eğlenebilirdim. Ve görmüş olduğunuz gibi yine aynısıyla karşılaştık. Karpuz var. Evet. Ve son bir şey daha göstereceğim. Ya haberiniz olsun. Burası gizli bir yer değil, ciddiyim. Bakın burası mağaraya doğru gidiyor. Evet. Burası son alan. Burası aslında şurası da bana aitti. Bu. Bu ev de bana aitti. Sadece bu bana ait değil. Evet. Açalım şalterimiz ile. Ve burada güvenli şeylerim var. Dur. İlk önce. Heh. Bakın arkadaşlar, kapattım kapıyı. Sandıkta inanılmaz değerli eşyalar var ki. Bu sandığa baktığımızda çeşitli çeşitli zırhlar çıkıyor. Ejderha zırhları. Bunda hiçbir şey yok. Ama burada Minecraft filminde e, mızraklar çıkmış galiba. Ve tabii ki de bir tanesini test yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle bir özelliği var. Ama arkadaşlar, bakın arkadaşlar, ben de şöyle bir şey duydum ki, bakın bunu atak atalım. Bakın arkadaşlar, elime mızrakları aldım, izliyorsanız. Elime mızrakları aldım. Sizce hangisi güzel arkadaşlar? Evet, bu güzel diyorsanız Like atın arkadaşlar videoya. Evet, fırlatıyor. Fırlatan bu. Peki bu mızrak diyorsanız ise kanala abone olun. Evet arkadaşlar. Ya bayağı eski şehrimi özledim ki ya. Siz de duygulandınız mı? Eski M G ailesi. Neyse. Burada da e, köy vardı. Bir şey vardı. Bakın arkadaşlar. Burası köydü. Burada intikamcılar var. Köyde şunlar var görmüş olduğunuz gibi. Köy normal. Lavlarla dolu. Lan biraz kabuslaşmaya başladı ya. Ama bakın arkadaşlar. Ben V S yüz tane intikamcı ile savaştığım videoyu kanalıma girip izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoya abone olup like attıysan, yani like attıysan seni seviyorum kanka ve benimle aynı kostümü giyiniyorsan senin kanalına komple abone olurum bak. Ciddiyim diyorum. Hadi hoşça kal. Görüşmek üzere ve bay bay.